Beytullah'a yüz süreyim, avlusuna gül sereyim. Beytullah'a yüz süreyim, avlusuna gül sereyim. Güzel Mekke'yi göreyim, gönül Mekke'yi arzular, gönül Mekke'yi arzular, gönül Mekke'yi arzular. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Zemzem içsem kana kana, tavaf etsem yana yana. Zemzem içsem kana kana, tavaf etsem yana yana. Hasreti düştü bu cana, gönül Mekke'yi arzular, gönül Mekke'yi arzular. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var. Merve sefada koşayım, Arafat'a ulaşayım. Merve sefada koşayım, Arafat'a ulaşayım. Hacılara karışayım, gönül Mekke'yi arzular, gönül Mekke'yi arzular. Babu selam kapısı var, ne de güçlü yapısı var. Benim gönlümün içinde bin bir türlü anısı var.